Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu 7. sınıf 17. sayfa 5. dinleme. Değerli öğrencilerim, daha önce bu sayfanın videosunu çekmiştim. Fakat o zaman anlam vermemişim. Şimdi inşallah bu sayfanın videosunu tekrar çekiyorum. Anlamını da vereceğim. İstemiye ilel hivar sümme kra'hu vektubhu fi defterik. Konuşmayı dinle, sonra onu oku ve defterine onu yaz. Değerli öğrencilerim, önce baştan sona okuyacağım. İkinci okuyuşta inşallah önce kelime sonra cümle anlam vereceğim. Heyye nel'ab. El muallim el yevm senel'abu ma'an lübe mumti'a. El-tullab hâze râi' ya üstaz. Hasan keyfe senel'abuha ya üstazi. El muallim inneha lübe besita. Se'utikum el ma'lumat an el mihen ve senukhamminuha. Ahmet heyye nebde billube ya muallimi. El muallim men yusammimu meşru'an mesela tasmim el beyt. Ömer el amil ya muallimi. El muallim el cevab el sahih. El mühendis el mimari. Ve men yebi'u el lahm ya Halil. Halil el cezzar ya muallimi. El muallim ve men yusallihu es-seyyara ya Ali. Ali el musallih ya muallimi.
El muallim ve men yukaddimu el ehbar? Sami. El müzi' ya muallimi. Şimdi inşallah kelime ve cümle anlamı vereceğim. Heyye, haydi. Nel'ab, oynayalım. Haydi oynayalım. El muallim, öğretmen. El yevm, bugün. Senel'abu, oynayacağız. Me'an, birlikte. Lube, bir oyun. Mumtia, eğlenceli. Öğretmen, bugün birlikte eğlenceli bir oyun oynayacağız. Et-tullab, öğrenciler. Hâzâ, bu. Râi', harika. Ya üstaz, hoca. Bu harika hoca. Hasan, Hasan. Keyfe, nasıl? Senel'abuha, onu oynayacağız. Ya üstazi, hocam. Hasan, hocam onu nasıl oynayacağız? El muallim, öğretmen. İnneha, o, muhakkak o. Lube, bir oyun. Besita, basit. O basit bir oyundur. Seutiyikum, size vereceğim. El malumat, bilgiler. An el mihen, mesleklerden. Ve senuhamminuha, ve onları tahmin edeceğiz. Öğretmen, o basit bir oyundur. Size mesleklerden bilgiler vereceğim ve onları tahmin edeceğiz. Ahmet, heyye, haydi. Nebde, başlayalım. Billobe, oyuna. Ya muallimi, öğretmenim. Ahmet, Öğretmenim, haydi oyuna başlayalım. El muallim öğretmen. Men kim? Yusammimu tasarlar, çizer. Meşru'an bir proje. Mesela örnek olarak tasmim tasarımı, el beyt ev. Öğretmen kim bir proje tasarlar? Örnek olarak ev tasarımı. Ömer el amil <coughs> işçi, ya muallimi öğretmenim. İşçi öğretmenim. El muallim öğretmen. El cevap cevap. Es sahih doğru. Doğru cevap. El mühendis mühendis. El mimari mimar. Doğru cevap mimar mühendis. Ve men kim? Yebi'u satar. Ellah et. Ya Halil. Eti kim satar Halil? Halil. El cezzer kasap. Ya muallimi öğretmenim. Halil öğretmenim kasap. El muallim öğretmen. Ve men kim? Yusallihu tamir eder. Es seyyara arabayı. Ya Ali, Ali. Öğretmen Ali, arabayı kim tamir eder? Ali. El musallih tamirci. Ya muallimi öğretmenim. Ali öğretmenim tamirci. El muallim öğretmen. Ve men kim? Yugaddimu sunar. El ehbar haberler. Öğretmen kim haberleri sunar? Sami, Sami. El müziya sunucu. Ya muallimi öğretmenim. Sami öğretmenim sunucu.